Evet. Bu arada yönetmenimden ihtar aldım. Öksürürken yanlış kapatmışım ağzımı.
Böyle yapacaktınız.
Ceyhun Beyciğim böyle yapmamışım. Şimdi ekranda böyle yapamadım yani. Böyle yaptım. O yüzden çaktırmadan bana bir kolonya verir misiniz lütfen? Elimi bir silivereyim şimdi.
Evet, bakın önemli bir şey söylediniz aslında. Mesela o çok önemli. Bunlar iyi alışkanlıklar. Çantamızda dezenfektan bulundurmak mesela.
Var artık.
Evet, bunlar kaldı.
Hep var.
Zaten hiçbir pandemi dünyayı aldığı gibi bırakmadı.
Çok şey öğrendik ya.
Mutlaka değiştirdi.
Evet.
Düşünsenize o veba salgınları insanlığın ruhuna işledi yani.
Çok şey öğrendik gerçekten.
Evet, evet.
Çocuklarımız da çok şey öğrendi. Peki öksürünce hastalığın ilk günleri ise buna bakıyoruz, okula yollamıyoruz. Baktık bedeni biraz hareketlendi ve enerjisi yerine geldi. Öksürse bile yollayabiliriz.
Evet, bence öyle.
Ee, sosyal mesafemize gene bağırarak konuşuyorsak dikkat ediyoruz.
Olabildiğince, olabildiğince.
Ya, yakın duruyorsak tükürük saçmadan konuşma ses tonunda konuşuyoruz birbirimizle.
Evet.
Toplu taşıma e, kullanıyorsak maskemizi bir takıyoruz cebimizde.
Müthiş, müthiş, müthiş bir özet oldu.
Değil mi?
Evet.
Ve cebi ve çantamızda mutlaka yine de ellerimizi temizleyebileceğimiz, anında steril edebileceğimiz bir şey tutuyoruz.
Müthiş bir özet oldu. Ona ek olarak şunu da söyleyelim. Yani bunları olmayacak diye bizim e, bir köşe yastığı gibi evlerde bir oturup da bir hayat sürdürmemiz de mümkün değil. Bunu da unutmamamız lazım.
Yok, ben zaten sosyalleşmekten uzaklık diye bir şey.
Yani
Ben bu arada kolonyayla hemen hemencecik pıs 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 yapıldı. Arkadaşlarıma hemen veriyorum.
çok örnek bir e, davranış sergilediniz.
Temizledim kendimi. Güzel oldu.
Müthiş oldu. E, bir de şöyle bir şey var. Yaşlılarla erkek e, şeylerin, gençlerin beklentileri birbirlerinden farklı olabiliyor.
Evet.
Yani gençler daha çok hayatın içinde, daha gelecek kaygısıyla, daha çalışarak, işte dünyevi olarak para, pul filan. Yaşlılar birazcık daha işte sağlık filan, orada da bir şey oluyor.
Tabii daha da tedirgin olabiliyorlar haklı olarak.
Ama mesela biz yaşlıları çok tıktık evlere pandemide.
Çok.
Yani hani onlara bir şey olmasın diye ve onları çok sevdiğimizden şüphesiz. Ama onların biraz ruhsal olarak e, çökebileceklerini biraz ıskaladık gibi geliyor.
Evet.
Mesela ben kendi ebeveynlerimde birazcık e, o konuda kendimi suçluyorum. Yani çok hızlı yaşlandılar.
Hızlı yaşlandılar değil mi?
Çok doğru terim o işte, hızlı yaşlandılar.
Evet, hızlı yaşlandılar.
Aslında hepimiz belki biraz hızlı yaşlandık.
Çünkü yaşamdan ne kadar ayrı koparsan yapacak o kadar bir şeyin kalmıyor.
Evet, evet.
Bu şey gibi yani beden hareket etmedikçe hareket etmeyi unutuyor. Dolayısıyla da bence de hızlı yaşlanma diye bir durum söz konusu oldu.
Hızlı, yani o sırada kafayı bir şeye çok iyi e, takıp hani üretken olabilmenin yolu o. E, biliyorsunuzdur Newton e, en büyük e, veba salgını sırasında Londra'da üniversite kapandı diye e, yazlığa gittiğinde kafasına elma düşüyor ve yer çekimini buluyor.
Ya.
Pandemi nedeniyle okul kapalıyken. Ha, o sırayı da çok üretken hale getirenler oldu ama bunu herkes için söyleyemeyiz kuşkusuz ki.
Evet. Evet. Benim de en ürettiğim dönemlerden biriydi pandemi ama herkes için öyle olmadı. Peki.
Herkes için.